Go Social, Sosyal Girişimcilikle İstihdamı Destekliyoruz projesi, Avrupa Birliği tarafından Eğitimde İnovasyon ve Değişim yedi Hibe Programı altında finanse edilmekte ve Mağusa Suriçi Derneği, AKTI Proje ve Araştırma Merkezi ve MAKAMER, Mağusa Kadın Merkezi Derneği tarafından yürütülmektedir. Bu podcast Avrupa Birliği'nin desteğiyle gerçekleştirilmiştir. Bu podcast'ın içeriğinden tamamıyla proje partnerleri sorumlu olup hiçbir koşulda Avrupa Birliği'nin görüşlerini yansıtıyor olarak kabul edilemez. Dinleyeceğiniz röportajlar on yedi Haziran iki bin yirmi bir tarihinde İngilizce olarak kaydedilen röportajların Türkçe çevirisidir. Kayıtta dinleyeceğiniz kişiler oyuncu olup röportaj yapılan bireyler değildir. Kıbrıs'ta sosyal ve çevresel ekonominin gelişimi için destekleyici bir çerçeve oluşturmaya yönelik çabalara ve tartışmalara katkı koymayı amaçlayan Go Social, Sosyalleşelim podcast'ımıza yeniden hoş geldiniz. Bu bölümde genç nesil girişimcileri Kıbrıs'taki mevcut sosyal ve çevresel ihtiyaçlar ve zorluklarla ilgili yeni iş modelleri konusunda eğiterek gelecek nesiller arasında olumlu bir sosyal girişimcilik kültürü yaratmayı tartışıyoruz. Bugün dört yüzden fazla okulda başarıyla uygulanan kullanılmış yemeklik yağların toplanmasına yönelik bir eğitim ve çevre programı olan Tiganokinisi'nin öncülerinden biri olan çevre mühendisi ve sosyal girişimci Mihalis Loizides konuğumuz olacak. Tiganokinisi örneğiyle sosyal girişimciliği potansiyel bir eğitim aracı olarak inceleme fırsatı yakalayacağız. Tiganokinisi'nin ortaya çıkış nedenlerinden biraz bahsedebilir misiniz? Bu fikir nasıl ortaya çıktı?
Kıbrıs'a geldiğimde okullara ziyarete gittik ve şunu gördük ki bizler ne kadar öğütler versek de çevre korumasına dair bir şey göremedik. Su tasarrufu hakkında konuşuyorduk ve öğrencilerin musluklarda nasıl su israfı yaptıklarını gördüm. Biz de ne yapabiliriz? Okullar için bir prototip oluşturabilir miyiz diye düşündük. Yetkililere gidip okullara bilgilerimizi aktarırken sorun olan bu düzeni değiştirmek için izin istedik. Ve her zamanki gibi parayı veren düdüğü çalar sözünü duyduk. Biz yine de çözüm yolu bulmaya çalıştık. Okulların kendi sorunlarını çözebilmesi ve okullarda bir prototip oluşturabilmek için nasıl para toplayabilirdik? Birçok kişi ve bilim insanı ile birlikte çalıştık. Sonunda ise çocuklara ve ailelerine evlerinde kullanılmış bitkisel yağları getirmelerini isteme fikrini bulduk. Onlar yağı okula getirecek ve biz de yağları alıp biyodizele çevirecektik. Tüm para, tabii burada çok büyük bir paradan bahsediyoruz. Litre başına elli sent gibi bir şeyden. Gerçek bitkisel yağ, yani taze bitkisel yağ satın alabilmek için ihtiyacınız olanın yarısı, hatta daha fazlası.
Bunun büyük bir miktar olduğunu anlayabilirsiniz. Bu yüzden geri dönüştürüp okula para getirebileceğimiz teneke kutu ya da diğer atıklar yerine bunu seçtik. Yani yılda iki, üç, dört bin euro kazanan okullarımız var. Fakat bir zorunluluk var. Bu üç, üç bin ya da dört bin euro çevrenin korunmasına ve geleneksel bir okuldan sürdürülebilir bir okula dönüşmesine yönelik faaliyetlere harcanacak. Sadece bu amaç için yazıcı ya da okuldaki diğer masraflar için kullanamazlar. Böylelikle şu anda ada genelinde iki binden fazla faaliyet gerçekleştiriyoruz.
Peki bu kadar karlı, faydalı ve etkili bir proje örneğinden sonra neden aynı desteğe ihtiyaç duyabilecek okullarda ya da başka kurumlarda Tiganokinisi'ye benzer proje örnekleri görmüyoruz?
Güzel noktaya değindiniz. Herhangi bir sosyal girişime söyleyebileceğim bir şeylere başlamak için en büyük engelin para olduğudur. Tiganokinisi'yi hayal edin, tamam mı? Toplamayı yapacak araçları satın almamız gerekiyor. Her araç için de minimum tutar yirmi bin euroydu. E kim verecekti? Ayrıca Kıbrıs için üç tane ihtiyacımız vardı. Yani toplama işlemini yapacak kişilerin maliyeti dahil olmadan altmış bin euroya ihtiyacımız var. E daha çalışanlar var, insanlar var. <laughs> Evet, başlangıçta gönüllüler bulduk. altmış bin euroya ihtiyacımız vardı sonuçta. Hepimiz kendi cebimizden verdik. Kıbrıs'ta belli bir vizyona sahip kişiler ile oturup iş yapacağınızda herkes elini cebine atsın deyip iki bin, üç bin euro almak zor. Hatta bunu söylemek mümkün değil. Ben de tohum finansmanı önerisinde bulundum. Yani biz kurum, e, kuruluş olarak işleri başlayacak parayı bulabilirsaydık daha sonra sürdürülebilir hale gelebilirdik. Şu an Tiganokinisi gerçekten de sağlam bir girişim olarak ayakta duruyor. Diğer ülkelerde kitle fonlaması kullanılıyor. Herkes elli sent ödüyor ve eğer ödeyen milyon kişi varsa birkaç yüz bin toplayabilirsiniz. Ama Kıbrıs'ta <laughs> yarım milyon nüfus. <laughs> Onlardan ne isteyeceksiniz? Bu kültürle ilgili bir mesele. Bu nedenle tohum finansmanı çok önemlidir. Çünkü kitle fonlaması kültürümüz yoktur. Takipçi kültürümüz yok. Hepimizin kendi hayalleri var.
Bu tür sosyal girişimlerin başlatılması için ilk adımı kimin atması gerekir? İnsanları eğitecek bir karar vericiye mi, yoksa ihtiyaç olunan şeye bizim karar verip karar vericilere iletmemize mi? Yani hangi yön daha uygun?
Ee, ihtiyacımız olan ilk şey ilerlemeye istekli, öngörülü birine sahip olmanız. O kişi varsa ve o da kendini bu işe adadığında doğru yol bulunur aslında. Özellikle de Kıbrıs'ta oldukça esnek olmanız gerekir. Yani yapacağını söylediğin şeye inan, buna inanacak birçok arkadaş edin ve ilerle.
Diyelim ki böyle öngörülü bir kişimiz var, bir fikri, iradesi ve fikrini takip edecek arkadaşları da var. O zaman atılacak adım nedir?
Paylaş. Fikirlerini arkadaşlarınla paylaş. Bir sonraki adım ise dışarı çıkıp fikrin üzerine gerçek anlamda çalışmak. Konsept dışında altyapı, araç ve gereçler ve ne yapmanız gereken her ne varsa hepsini katarak üzerinde çalışmak. Bir sonraki adım ise deneme yapmak. Başta fikrimizi gerçekleştirmemenin verdiği coşku ile bu fikrin daha önce kimsenin aklına gelmediğini düşünürük. Eğer bir deneme yaparsanız tüm sorunları görme ve geriye dönüp değişiklikler yapma imkanı bulacaksınız zaten. Daha sonra ise sizi takip edip projenizi uygulayabileceğiniz insanları ikna edip sürdürülebilir bir projeye sahip olacaksınız.
Genç nesil için bir eğitim aracı olarak sosyal girişimciliğin eğitime dahil edilmesi hakkında konuşalım biraz da. Sosyal girişimciliğin yerel eğitim sistemlerine dahil edilmesi sadece genç nesil için değil, aynı zamanda Kıbrıs'ın geleceği için ne kadar önemli veya değerli olurdu?
Ee, sosyal girişimler ülkeniz için iyi bir şeyler yapmak adına güzel bir temel sağlar, evet. Çünkü ilk odağın para kazanmak olmaz. Yaşadığın yeri ya da dünyayı daha iyi bir hale getirme vizyonuyla işe başlan ve bunun onları girişimciliğe yönlendirebildiğine inanırım ben. Şimdiye kadar insanlar hep girişimcilerin kafasının diğer insanlardan faydalanabilecekleri şeyler bulmaya işlediğini düşünürlerdi. Sosyal unsurları katarsak gençleri bunu yapabileceğinize ve yapmak için bir nedeniniz olduğuna inandırabilirsiniz.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tüm büyük iş adamları Tiganokinisi'ye karşıydı. Ekonomi uzmanı tüm arkadaşlarım bana bunun sürdürülebilir olmayacağını söylediler. altı yıl sonra sadece sürdürülebilir olmakla kalmayıp sadece kar amaçlı bir işletme olsaydı oldukça karlı bir iş olacaktı. Tabii ki uzman kişileri dinleyin ama aklınızın bir köşesine bazı şeyleri değiştirmeye çalıştığınızı unutmayın. Bir şeyleri değiştirmek bizlerin kendi düşünce yapısında değiştirmemiz gerektiği anlamına da gelir. Arkadaşlardan ve uzmanlardan güzel bir söz duymak için güzel olabilir ama eğer içinizde varsa. Kendinize inanırsanız lütfen devam edin ve onu yapın. Sonunda sizin fikrinize inanan insanlar yardımıyla yapabildiğinizi göreceksiniz. Bu yola çıkarken aklınızın bir köşesinde tutmanız gereken bir şey.
Teşekkür ederiz. Yerleşik bir sistemi hedef alan bir değişiklik başlatmak en iyi ihtimalle zorlayıcı olabilir. Bu tür bir girişim Kıbrıs Türk toplumunda GİAD ve GİKAD'ın ortak çabalarından ve girişimcilik eğitimini Kıbrıs'ın kuzey kesimindeki seçilmiş okullara entegre etmeyi amaçlayan pilot programı sayesinde gerçekleştiriliyor. Sıradaki konuğumuz çok yönlü girişimci ve GİAD'ın şu anki başkanı olan Muhit İnce, bizlere pilot programın ayrıntılarını ve beklenen sonuçları paylaşacak.
Gerçekleştirilecek olan Adanın Girişimci Çocukları projesi hakkında bizlere biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet tabii. Bu yıl projemizin deneme yılı olacak. Proje dahilinde altı okulu hedefliyoruz. Hem devlet hem de özel okullar yer alacak. Her okuldan üç öğretmenimiz olacak ve her okuldan ayrıca altışar kişilik iki grubumuz olacak. Yani ilk yılımızda yetmiş iki öğrenciyle başlayacağız. Bu nedenle ilk yılın Eylül'den Ocağa kadar olacak kısmı girişimcilik programının teorik kısmına odaklanacak. Eğitmenler eğitildikten sonra gerekli bilgileri öğrencilere verebilecekler ve tüm atölyeleri sahada yapabilecekler. Programın Ocak'tan sonraki ikinci kısmında tüm herkesten, öğrencilerden bir proje yaratmalarını veya bir ürün ya da hizmet üretmelerini istemeyi amaçlarız. Böylelikle yılın ilk kısmında öğrendiklerini fiilen uygulayabilmelerini sağlamak isterik. Sonunda ise bir sunum etkinliği yapacağız. Tüm öğrenciler ortaya koydukları ürün ya da hizmeti sunma şansı elde edecek. Tüm aileler, yetkililer, çocuklar ve akrabalarını büyük bir seminer odasına toplayacağız. Burada çocukların heyecanla sunumlarını yapacaklarını umuyorum. Hepsi ödüllerini alıp programın uzmanlarından geri bildirim alacaklar. Yani bu bizim için oldukça heyecan verici, sabırsızlıkla bekliyoruz.
Projenin bazı etkinliklerinden bahsetmek ister misiniz? Projeye katılacak olan pilot okulları neler bekliyor?
Bu projede hocamız Mehmet Başar buradaki yetkililer tarafından seçilen eğitmenlerin eğitmeni olacak. Onlar geldikten sonra proje süresince biz de onlarla birlikte olacağız. Eğitmenleri eğiteceğiz. Bu projede hedeflediğimiz şey öğrencilerin ve gençlerin kalıpların dışında düşünmelerini sağlamak. Girişimcilik dediğimiz zaman toplumda bir yanlış anlama var çünkü. Girişimcilik dediğimizde iş adamı olmak için illa bir iş kuruyor olmanız gerektiğini kastetmeyik. Aslında hayatın her alanında sosyal girişimci olabilirsiniz. Bir öğretmen olup girişimci olabilirsiniz. Bir doktor olsanız da girişimci olabilirsiniz. Projemizin amacı çocukların bu zihniyetle kalıpların dışında düşünebilmelerini sağlamak. Böylelikle günlük hayatlarında bir sorunla karşılaştıklarında kullanabilecekleri araçlara sahip olurlar. En azından eleştirel düşünebilirler ve bu araçlarla zor zamanlarda çözüm üretebilirler diyelim.
Program, eğitmenlere, ardından çocuklara da öğretilecek şekilde sosyal girişimciliğe mi odaklanacak?
Evet tabii program sosyal girişimcilikle ilgili unsurları da içerecek. Programın amacı sadece girişimcilerin kendi işlerini veya şirketlerini kurması değil, genç kişilerin de bu düşünce yapısına sahip olmalarını sağlamayı hedeflerik. Yani kendi hayatlarında, geleceklerinde önlerine çıkabilecek herhangi bir problemin üstesinden gelmek için bunlardan faydalanmalarını isterik. Yani esas hedefimiz kalıpların dışında düşünebilmelerini sağlamak.
Bize biraz süreçten bahseder misiniz? Böyle bir program için yerel yönetimler ve okullardan herhangi bir konuda destek almak nasıldı? Projeye destek bulmanın en zorlu aşaması neydi?
Aslında çok şanslıydık. Önümüzde herhangi bir zorluk yoktu. Yetkililer bu proje hakkında çok iyimserdi ve gerçekten sanırım ilk toplantıdan itibaren ne dediğimizi anladılar. Yani üçüncü toplantıdan sonra protokolü imzalayacak durumdaydık. Şimdi ise hangi okuldan başlayacağımızı ve sorumlu öğretmenlerin, eğitmenlerin ve tüm okullardaki yerel sorumlu kişilerin kimler olacağını öğrenmek için yetkililerden haber beklerik. Süreç oldukça hızlı ilerleyecek.
Öğretmenler ya da okullardan, belki ebeveynlerden böyle bir programın erken eğitime, erken eğitim kurumlarına entegre edilmesi için bir talep ya da ihtiyaç var mıydı? Yoksa sizler okulları eğitmek ve böyle şeylere ihtiyaçları olduğunu anlatmak gibi bir sorumluluk mu edindiniz? Hangisi önce oldu?
Aslında bu ihtiyacı biz hissettik çünkü özel sektörde olduğunuzda gerçekten birçok sorunu çözmeniz gerekir ve en büyük sorunlardan biri nitelikli iş gücü ve eğitimli insanın az olması. Burada eğitimliden kastım işinde tecrübeli ve becerikli olan kişiler. GİAD'da yaptığımız toplantılarda bir konuyu tartıştığımız zaman tartışmanın nedeni aslında bu düşünce yapısının olmayışıdır. Profesör Başar'ın masaya yatırdığı temel nokta genç yaşta ilkokuldan bu eğitime başlamasının gereğidir. Projeye esas başlama nedenimiz bu. İhtiyaç kendi deneyimlerimizden ortaya çıktı.
Gelecek nesiller bu girişimcilik veya sosyal girişimcilik prensiplerini genç yaşta öğrenmek ve uygulamaktan nasıl faydalanacak? Bu Kıbrıs'ın geleceği için ne anlama geliyor?
Hızlıca bir etrafımızdaki insanları hayal edin. Yeğenlerinizi, kuzenlerinizi ya da sokakta kalıpların dışında düşünebilen insanları hayal edin. Eleştirel düşünebilen ve sorunlara çözüm bulmaya çalışan birilerini hayal edin. Bunun ekonomi için etkisini bir düşünün. Güzel sonuçlar çıkacak. Dolayısıyla bu zihniyetle yetiştirilen tüm insanlar adanın ekonomisine ve yaşam kalitesine olumlu bir etki yaratacaktır.
Projenin sonunda girişimcilik ve sosyal girişimcilik eğitim sistemine dahil edilmezse, eğitimcilerin ve ailelerin uygulayabileceği bazı pratik yollar nelerdir? Çocukları girişimci olmaya teşvik etmek için daha sürdürülebilir ve kabul edilebilir bir ortam yaratmak adına neler yapılabilir?
Şey, aslında bu bütün bir sistemi kapsar. Yani demek istediğim Jenga oyunu gibi. Bir taşı kaldırdığınızda geriye kalan taşlar çökebilir. Dolayısıyla girişimciliğin her alanda olması gerektiğine inanırım. Sadece okullarda ya da evde değil, bir düşünce biçimi edindikleri bir zihniyet olarak var olması. Bunu eğitim sistemimize dahil edemiyorsak, ebeveyn olarak bunun ne anlama geldiğini bilmemiz gerekir. Ama anne ve babaları eğitebilmek için yine yürümemiz gereken uzun bir yol olacak. Okullarda eğitim sisteminde bunu uygulayamıyorsak, farkındalığı sürekli olarak arttırmamız gerekir.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu projenin güzel bir şekilde başlamasını isterim. Bence ilk yıl en zoru olacak. Çünkü neler yaşayacağımızı ve önümüze neler çıkacağını tam olarak bilmeyik. Ama irademiz, enerjimiz ve GİAD ekibimiz var. Girişimciliği ve sosyal girişimciliği destekliyoruz. Bu yüzden çabalamaya devam edeceğiz. Umarım bizim gibi diğer sivil toplum kuruluşları da hayatın her alanında girişimciliği destekler. Çünkü bunun bizi olumlu bir şekilde geleceğe taşıyacağına inanırım.
Bu podcast bölümünde bahsedilen girişimler ve kuruluşlar hakkında daha fazla bilgi edinmek veya iletişime geçmek için aşağıdaki açıklamada verilen sosyal medya sayfalarına ve iletişim bilgilerine göz atabilirsiniz. Bu bölümü dinlemekten zevk aldıysanız ve bu yayının içeriğinden faydalanacak birilerini tanıyorsanız, onlarla ve çevrenizle paylaşın. Go Social projesi faaliyetlerini sekiz Ağustos iki bin yirmi bir'de tamamlıyor. Ancak sosyal girişimcilik veya Go Social projesinin eğitim ve bilgilendirici materyalleri hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz w w w nokta go social c y nokta e u proje web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca sosyal girişimcilik eğitim videolarına, yerel sosyal girişimlerle ilgili kısa belgesellere ve diğer podcast bölümlerimize erişebileceğiniz YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz ve umarız bir sonraki Let's Go Social bölümümüzü dinlersiniz. O zamana kadar sağlıcakla kalın.